Kabinede iki kritik bakanlıkta görev değişimi yaşandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Adalet Bakanı Yılmaz Tunç görevlerinden affını isteyerek görevlerinden ayrıldı. Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilen taleplerin ardından boşalan bakanlık koltuklarına yeni atamalar yapıldı. İçişleri Bakanlığı görevine Mustafa Çiftçi atanırken Adalet Bakanlığı'na ise Akın Gürlek getirildi. Atama kararları resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yeni İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi'nin uzun yıllardır mülki idare alanında çeşitli görevlerde bulunduğu, son olarak valilik görevini yürüttüğü öğrenildi. Adalet Bakanlığı görevine atanan Akın Gürlek ise yargı camiasında farklı kademelerde görev yapmış, son dönemde üst düzey adli görevlerde bulunmuştu. Görev değişikliklerinin ardından yeni bakanların kısa süre içinde devir teslim işlemlerini tamamlayarak görevlerine başlaması bekleniyor. Yapılan atamaların iç güvenlik ve adalet alanlarında yürütülecek politikalara yön vermesi öngörülüyor.